Vechehu, her şey bir gün fena olacak, fani olan biziz.
Men yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı, insanlara yararlı olandır. Onun için insanlara, o millete hizmet edendir. Allah kendisinden razı olsun. Milletimize, İslam alemine müteallik olan hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Ve merhum Osman Bey kardeşimizden razı olsun. Cenab-ı Hak onun da yolunu açık etsin, mekanını cennet eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, cümle peygamberlerin, ahirete göç etmiş olan cümle din kardeşlerimizin şu rızası için bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Allah hepinizden razı olsun. Haklarınızı helal edin muhterem kardeşlerim.